Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Hiranur Derneği olarak yokluk kıtası Afrika'dayız. Bizlere emanet etmiş olduğunuz zekat ve sadakalarınızı Müslüman kardeşlerimize ulaştırmak için buradayız. Kıymetli kardeşlerim, Afrika kıtasına yapılacak her türlü yardımın çok önemi var. Buradaki kardeşlerimiz her türlü yardıma muhtaç. Özellikle yapılan zekat ve sadaka yardımları çok önemli, çok kıymetli. Çünkü buralarda iş imkanı çok kısıtlı olduğu için insanlar hayatlarını idame edebilmek için çok cüz'i miktarlar karşılığında çalışıyorlar. Dolayısıyla verdiğimiz bu zekat ve sadaka yardımları onları bir aylık idare edebiliyor. Bu şekilde yardımlarla Allah'ın izniyle hayatlarını idame ettirmeye çalışalım. Sizler de zekat ve sadakalarınızı bu kardeşlerimize göndererek yaşam savaşlarında onlara destek olabilirsiniz. Kardeşlerimiz yardımlarınızı bekliyor. Rabbim kabul eylesin.